Hey, çocuklar.
Hey çocuklar.
Bu da ne?
Neden birlikte oynamıyoruz?
Bize katılmak ister misiniz? Eğlenceli.
Hayır değil. Biz kız oyunları oynamayız.
Pesinizden başka bir şey oynamakla ilgilenmiyorsunuz. İnternetten çıkın. Evet, gerçekten eğlenceli. Neden birlikte oynamıyoruz? Özellikle de gün çoktan bitmişken. Yoksa doğruca eve mi gitmek istiyorsunuz?
Diana, klasikler boktan. Eğer oynamak istiyorsan başka bir oyun daha var. Cossack Bandits. Zayıf mı? Oo, en sevdiğim oyun.
Bu da ne böyle? Aslında hiç duymadım.
Klasikler boktan.
Tamam Thomas, böyle bir dil kullanmayalım.
Tamam, kazaklar hayduttur. Yani kazaklar hayduttur. Kızlar ne diyorsunuz?
Hadi, hadi oynayalım.
oynayalım. Çocuklar bize kuralları söyleyin.
Öncelikle bir kare çizip kazaklar ve haydutlar olarak takımlara ayrılacağız.
Bu çok ilginç. Hangi takımda olacağımızı merak ediyorum. Ne oluyor burada? Çocuklar ne oluyor?
Kimin kazak, kimin haydut olacağını seçiyoruz.
Büyük annemin oyununu mu oynuyorsunuz? Bu harika, beni de alan.
Biraz, Biraz alabilir miyiz lütfen?
Kiril ne çizdi? Seçmeye hazırım. Benim emrimde kazak mı yoksa haydut mu olacağımızı öğreneceğiz.
Bir, iki,
üç.
Dostum biz kanun kaçağıyız.
Eğer kanun kaçağıysanız o zaman biz de kazağız.
O zaman bir takım oluşturmalıyız.
Takımda kimlerin olacağını ilk biz seçebilir miyiz?
Evet, evet sorun, sorun değil. değil. Ama siz kızlar bizi yenemezsiniz.
Basketbol oyuncularıyız. Biz, buradayız.
Biz Keta?
Biz buradayız.
Bana sahip olduğunuz için pişman olmayacaksınız. Eminim seni kullanabiliriz.
Biz profesyoneliz. Zayıf momentum. Haydutlar. Bir haydut yakalayacak mısın?
Ah işte başlıyoruz. Çocuklar gösteriş yapmaya başladı. Büyük sen öldün. Gege uzun zamandır kaçmaya çalışıyordun.
Bizi yakalamaktan fazlası var kızlar. Bir şifre kelimemiz var. Her birimizin şifreli kelimede gizli bir harfi olacak. Kızlar bakalım bizi yakalayıp şifreyi bulabilecek misiniz? Başaramayacaklar.
Çok ukala. <laughs> Çocuklar, sizi yakalayıp şifrenizi çözdüğümüzde dileklerimizi yerine getireceksiniz.
Bizim çocuklardan. Ama ne çocuklar? Sayıyoruz. Saklanın. Saklan. Bir, iki, üç.
Ne haber haydutlar? Kazakları yenmeliyiz. Hadi gidelim.
Kazaklar, şu aptalları bulalım mı? Şifrelerini mi bulacağız?
Kızlar, haydutları bağışlamalıyız.
Eğer büyüğü bulursan o şifreyi ondan sileceğim. Onu, sileceğiz.
Onu sileceğiz.
Pekala kızlar, tavşan takımındayız. Kendimizi kanıtlamalıyız. Şimdi takımlara ayrılalım. Gigi sen bizimlesin. Biz, iki kişiyiz.
Biz
Üçümüz. Şifreli kelimenin tüm harflerini topladığımızda burada buluşacağız. Şifreleri çözeceğiz.
Haydutlara karşı kazanacağız.
Kızlar tamamdır. Vay, demek dümdüz gittiler.
Hadi onları çabucak bulup yok edelim.
Kızlar. Bekle, bir ok daha var. Bu ne anlama geliyor? Gökyüzünde sakladıkları anlamına mı geliyor? Hayır, dümdüz gittiler demek. Hadi gidelim. Durun kızlar, bir ok daha. Ne? Çalıların içine mi? Bizimle dalga geçiyorlar.
Burada kimse yok kızlar.
Kızlar bakın, bir ok daha var. Kafamızı karıştırmak için farklı yerlere ok çizmişler. Anladım kızlar. Şimdi ok kullanmayacağız. Krill'in parfümünün kokusuna odaklanacağız. Diana, önce Krill'i mi bulmak istiyorsun? Tabii ki. Önce onu bulmak istiyorum. Şifreli kelimenin bütün harflerinin onda olduğuna eminim.
Gidelim kızlar.
Stella, burası en iyi yer. Bizi burada bulamazlar.
Yakaladım sizi çocuklar. Mektup çok hızlı.
Ben de değil.
Mario, seni aramak zorunda mıyım?
Dene bakalım.
Mario'ya dokunma, mektup onda değil.
Ağzını aç. Mektup nerede Stella?
Bulmaya çalış.
Ben bulurum.
Mektup nerede? Uyan artık.
Sorun değil.
Yine de mektubu bize vereceksin, anladın mı? Hiç mektubumuz olmayabileceğini düşündün mü?
Herkesin bir mektubu var. Ayaklarını çıkar. Ne koku ama, al bakalım.
Sana mektubu asla bulamayacağını söylemiştim. Mario, çoraplarını çıkar.
Ah, adamım.
Çoraplarımı çıkarıyorum, anladım. Zhenya, mektubu elimizde, o. Şort giymek zorunda mısın?
Kişa, bir mektubumuz var. Onu şortunun içine saklamak zorunda mısın?
En güvenli yerin orası olduğunu düşünüyorum.
Kişa, büyük ikramiyemiz var. Üç harf. L, K, A.
Sana iyi şanslar. Kim iyi şanslıymış? Biz. Bu senin fikrinde. Burada saklanmak aptalca.
Stella, diğerlerini bulamayacaklar. Eminim.
Kaybedecek misin?
Evet, kaybedeceğim. Kaybetmeyeceksin. Kızlar, orada birinin saklandığını hissediyorum.
Peki. Aa...
Guguklayacaksın. Kızlar bekleyin. Bakın, bir mektup buldum. E harfi. Enayinin biri mektubu kaybetmiş. Gigi için iyi. Kızlar, bir ok daha. Hadi düz gidelim. Kızlar, bir ok daha. Her neyse. Burada saklanmış biri olmalı. Bu yüzden şşş. Kızlar sessiz olun. İşte bir tane daha. Tamam Nastya, sessiz ol. Bakıyoruz. Buraya bir göz atacağım.
Yakala dur. İşte böyle. Hadi kızlar.
Herkes onu yakaladı mı?
Evet. Zaket, mektup nerede? Mektubu bize ver.
Evet. Zaket, mektup nerede? Mektubu bize ver.
Mektup nerede? Bakalım.
Mektup nerede? Muzun altına bakalım. Boş değil. Bekle, kontrol edeyim. Temiz. Bekle bekle bekle. Ne mektubu? Gigi geri gel. Mektubu bulduk. Ne mektubu? Boş bir yaprak, sana söyledim. Bu yüzden kaçtım. Bandanan nerede? Onu kaybetmişsin.
İşte orada. İşte orada kızlar.
Çocuklar, burası güvenli değil. Gitmemiz gerek. Wow, bizi görmediler.
İşte orada, işte orada kızlar.
Mektubum yok.
Evet, onu yakaladık. Pekala Nastya, hadi. Gerçek bir kağıt parçası bu. Zeket, bir mektup ve hile yok. Bize boş bir kağıt verdi. Canım benim, mektup nerede?
Ne? Oraya bakmana gerek yok.
Yalan, Yalan söylüyor.
söylüyor. Nastya, onu iyice kontrol et. Ve ona inanma. O senin erkek arkadaşın. Gün batımı. Ceplerine iyice bak.
Ne? İç çamaşırına mı saklamış?
Ne? Oraya bakmana gerek yok.
Nastya, ayakkabı bağcıklarına bak.
Tamam kızlar, pes ediyorum. Bu Y harfi benimdi. Onu kaybettim.
Kızlar, ona inanalım mı?
Bilmiyorum.
Nastya, o tamam.
Dağılabilirsiniz Zeket.
Gidip diğerlerini bulalım ve bandananı alalım. Güle güle.
Kahretsin çocuklar. Dayanın.
Hadi ama büyük. Bana mektubun nerede olduğunu söyleyemezsin değil mi?
Gıdıklandım Loren.
Neden gülüyorsunuz kızlar?
Mektup nerede büyük?
Büyük. Bu tırnak beynine girecek. Mektup nerede? Kızlar arayın.
Gigi görmesin diye.
Kızlar, mektubu aldım. Kızlar, mektubu aldım.
Size söyleyeyim. Burada kural yok.
Burada kural yok. Bu bir şaka mı? İç çamaşırında mektup saklamak yani. Hoşça kal.
Eğlenceliydi. Sıra dışıydı.
Ashley, Sen bir kızsın.
Ashley.
Bu yüzden sana dokunmayacağız.
Sadece mektubu bize ver. Hayır, geri vermeyeceğim.
Bu kadar büyütecek ne var? Nasıl olsa alacağız çantayı.
Nasıl olsa alacağız çantayı. Kızlar lütfen, mektubu saklamak istiyorum. Aa, adamın burada değil.
Ashley, direnmenin bir anlamı yok. Zaten bir sürü mektubumuz var.
Bir harf olmadan şifreyi çözemezsiniz ama.
Nerede?
Bütün tavşanlar buradaydı. Buraya tekrar gelmeyecekler. Ve bizim harflerimiz olmadan şifreli kelimeyi çözecekler.
Çocuklar.
Kızlar, çocuklar bizden kaçmak üzere ve onları durdurmak için bir plan yapmalıyız. Siz ikiniz onları diğer taraftan yakalayacaksınız.
Biz de onları buradan yakalayacağız.
Hadi gidelim.
Çocuklar, üzerinize geliyoruz.
Mektubu bize verseniz iyi olur.
Çıkmaz bir yol var.
Bu tarafa kaçacaklarını düşünmüştüm.
Önemli olan Gegi ve Nastya'nın onları geride tutması.
Gidip yardım edelim.
Elimizde ne var?
Kiril, aşağı inelim mi? Çıkmaz bir yol var. Kırıp geçmeliyiz.
Yakaladım seni, yakaladım seni, yakaladım seni. Buraya yanıma gel Kril. Kril, benden hiçbir yere kaçamazsın. Direnme ve mektubu bana ver. Buraya yanıma gel Kril.
Diana, sana zaten söyledim. Bunu yapmalarından hoşlanmıyorum.
Kril, mektubu aldım. Knopa, ara onu.
Kahretsin. Thomas, seni aramama izin verme. Mektubu bana ver.
Hayır, sorun değil. Aramaya devam et.
Knopa, zor zamanlardan geçiyoruz.
Diana, mektubu nereye sakladığımı biliyorsun.
Biliyorum, o yüzden git ve kendin al. Vay canına, mektuplar için rahat yerler bulmuşlar. Teşekkürler Kril. Al bakalım, al bakalım. Haydut.
Ve Thomas teslim oldu. Onu bu yüzden seviyorum. Pekala kızlar, burada bir B var.
Ne zor bir kelime. Y ve nasıl bir kelime bu?
Harfi bulmak her şey değildir. Kelimeyi çözmelisin.
Kril, bacaklar. Ah Kril, çok zekisin. Kızlar, bir harf daha ve bu C O, iki harf.
Yaşasın. Şimdiden çok harf var.
Thomas Özgür.
Eğer bir şey varsa kızlar, size teslim oldum.
Evet evet evet. Vesaire vesaire vesaire.
Sıradakileri bulalım, olur mu?
Timur bir yerlerden kayboldu.
Görüşürüz çocuklar.
Çok yazık. Onlar normal kazaklar. Bizi bulacaklarını düşünmemiştim. Kaybedersek çok yazık olur. Uzun zamandır bizi arıyorlardı. Kimse burada saklandığımızı düşünmedi.
Çocuklar, saklayın beni.
Bu hiç adil değil. Pekala, mektupları arayın.
Zaten, Zaten yandık. yandık. Çıkın oradan. Sürpriz çocuklar.
Üzgünüm çocuklar.
Pekala, mektupları arayın.
Neden onları bize vermiyorsun?
Yoksa her yeri kontrol ederiz.
Hadi bakalım, kontrol edin. Ama mektup güvenli bir yerde.
Çocuklar, ben sizdenim.
Şansınız varmış. Üç mektup bir yerde.
Buradan asla çıkamayacaksın.
Zek, neden bu kadar odunlaşıyorsun?
Korkuyorum. Gıdıkla, gıdıkla.
Tamam, kaçmaktan yoruldum. Pes ediyorum.
Koyun.
E harfi. Onu hemen vermedin mi?
Bizi bu ikisine götürdü.
Tamam, pes ediyorum. Hayır Zek, e, vazgeçmek zorunda değilsin. Pislik herif.
G harfi.
Güzelmiş. Hamamlar bize bayılacak.
Timur, mektup nerede?
Diana, mektubu sana vermesini nasıl sağlayacağını biliyor musun?
Evet, eski kız arkadaşın seni öpecek. O zaman geri verir misin? Anauka Timur, evet de. Diana'dan bir öpücük.
Hayır.
O zaman benden bir öpücük ister misin?
Hayır.
Timur, kırmanın bir anlamı yok. Neredeyse tüm mektupları aldık.
Bakalım Kitty ve basketbolcular ne yapıyor?
Mektubumu bulamazsın. Çok derinde saklı. Pantolonumun paçasında.
Yuttun mu?
Yuttun, mu? Yuttun mu? Bu inatçıyı ne yapacağız?
Son bir tane kaldı.
Timur ağzını açmak üzere ve ee
Ee?
Ve Gigi seni öpecek. Popon nerede? Dilimin altında.
Tamam tamam pes ediyorum.
Yeni bir lakabın olacak Timur. Kızları öpmekten korkuyor.
Peki mektup nerede?
Pantolonumun paçasında.
Biraz daha.
O mektup değil, dizim.
Güzel. Sanki kağıttan yapılmış gibi.
Kızlar, mektubu aldım.
Harika. Ne mektubu?
K.
Timurcuk, sen sonuncuydun. Bu da şifreni tamamladığın anlamına geliyor.
Hala bir araya getirmemiz gerekiyor.
Tamamdır.
Tamamdır.
Hadi Timur.
Timur'u kaldır. Çok ağırsın. Kalk kalk.
Hayır Timur.
Bu hata. Timur'u yakaladılar. Onu asla bulamayacaklarını söyledi.
Bizi ilk senin yüzünden buldular bu arada.
Bana bağırıp durma.
Büyükten bir mektup almanın ne kadar zor olduğunu bir bilsen. Ne haber çocuklar? Her şeyi yakaladık ve bütün harfleri aldık. Onları bir araya getirelim ve şifrenin ne olduğunu görelim. Tam yedi harfimiz var.
İşte harfler. Bunny bizimle gurur duyuyor.
Sadece, Sadece bir harfimiz var.
Biz çok zor zamanlar geçirdik.
Dört harfimiz var. Hadi bir kelime yapalım. Oldu mu?
Hadi, Hadi yapalım. Ö, R, Ü, Z, L, D, I, R, Z.
Kaç harf olduğunu gördün mü? Kelimeyi bir araya getirmeye yapamazsın.
N, B, U, M, E, N, E, K, Ş, D, I.
Kelimenin ne olduğunu zaten biliyorum.
Ben de biliyorum. Çocuklar bu kolaydı.
Kelime neydi?
Çocuklar, biz kelimeyi tahmin ettik. Ama siz tahmin edebilir misiniz? Kelimenin ne olduğunu düşündüğünüzü yorumlara yazın. Ve sonra çocuklar, yüz dileğiniz yerine gelecek.
Büyük.
Sen de dileklerimizi yerine getir. Büyük. Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Ne var ne yok? Oyunumuzu beğendiniz mi?
Bayıldık. Çocuklar teşekkürler. Bugün gerçekten harika bir gün geçirdik. Çocuklar, eğer oyunumuzu beğendiyseniz beğenin. Kanala abone olun. Zile tıklayın ve yeni harika serimizi bekleyin. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.